Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamike kasacağım. Şimdi Dynamike oynayalım şöyle. Oynanışını biliyorum bana yani. Aslında kötü oynuyorum ya. 15 kalem bu arada. 280 kupa. Şöyle yapalım bir. Yine de şuraya gidecek şöyle. Tamam, aferin oğlum. Çok iyi gol attın. Şimdi 1-1 arkadaşlar. Ben böyle atıyorum. Bombalar bizde. Abo. Aha. Ben vallahi zıbanacağım oğlum. Böyle olursa zıbanacağım. Arkadaşlar en son Colette de çıkarmıştım. Bir önceki videom bayağı izlendi arkadaşlar. Bir 119'larda. Ben şöyle atayım yine de. Tamam, şuradan şöyle gidecek. Allah. Vallahi vallahi vallahi. Oğlum çok kötü oldu. Vallahi. Şuradan bir gidebilirsem. Oğlum zorlanıyorum bak. Dynamike. Abu. Oğlum, arkadaşlar bu arada Dynamike oynamak zormuş. Tam yeni 15 kademe yapmıştım. Şöyle yemedik. Şöyle hani yani atmam gerekiyor. Bu gol olmazsa rezil olacağım. Abi ya. Of. Yenildik 2-1. 3 kişi öldürmüşsünüz. Şuraya oynamış. Aga be oğlum nasıl yozu ya. Daha yeni 280 kupa yaptım. Ay ya, evet 280 kupa yaptım. Şimdi 2 eksi yedik. Arkadaşlar bu birinci seriymiş Dynamike'ın. Arkadaşlar yani bir 20 kademe yap. Arkadaşlar 25 kademe yapana kadar seriyi çekeceğim. Final tam 24'teyken olacak. Şöyle. Aslında abi ben kötü oynuyorum. Kötü kötü. Şöyle atalım. Bak bunu bile yedim oğlum. Kalede duruyorum, yedim. Atalım. Şöyle bir de ölmüş zaten ya. Oğlum bu Lili ne ara geldi ya? Gözükmüyordu. Bizim takımda gözüküyor. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Onu yemezsin. Tamam. Devam edelim. Şöyle. Abi ben var ya stresteyim şu an. Adam bak. Ulti var. Aga ya. Az canım var bir de. Bak bu gol olmaz. Bu gol olmaz. Bu gol olmaz. Şöyle atalım. Şöyle. Aga girmiyor, girmiyor. Her türlü girmiyor. Tamam. Şöyle devam edelim.
Abi çok kötü, çok kötü. Kaç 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 kaç. At şuraya. Oğlum ya bir beceremedim he. Bak 1-0 hayır. Aferin. Spike akın. Tamam şurada. Buraya gelecek. Şöyle benim kafamı karıştırmaya çalıştı biraz. Ve beynim sulandı arkadaşlar. Güzel. Abi kötü oynuyorum ya. Şu hazırdan atalım bir. Spike akını attı. Tam 1-1. Uzatmalarda zorlanabiliriz. İnşallah çok fena olmaz. Abi şöyle bir ultiyi atıyorum. Birisi yokmuş ki. Oğlum Lile buraya nasıl geliyor yani? Ben anlamadım. 2 saniye şöyle ışınlanıyor ya. Yani abi aslında ben full kötü oynuyorum. Bak. Bu bot oynuyor abi. Bak var ya beni çok sinirlendiniz var. Gerçekten zıbanacağım he. Al lan o topu. Vallahi beynim yandı benim. Overtime. Eğer ultiyle atarsa gol arkadaşlar. Gol atıyor olabilir. İşte hadi. Bismillah. Aldı, aferin. Hop. At lan onu. Aferin. Birisi bu arada bizi izliyor. Neyse. Hep izliyorlar beni. Hep hep. Hatta bugün arkadaşlar iki kişi birden bile beni izledi. Açtı oynarken. Tamam güzel. Yine kupayı aldık. O kimdi ya? YTD man. Ben onu bir davet ettim. Gelmedi. Yes. Katılıyor yazıyor. Mevzuda de. Tam kabul ettim. Arkadaşlar YTZ manla oynayalım. Ne yapsak? Biz de ona like atalım. Savaşçı seçiyoruz.
Tamam, biz de başlayalım. Dynamike serimizin yanında bir Tara var. Kolay olacak. Ama karşıya zorlar gelecek. Çünkü YT zaman 12.000 kupalarda. Biz ise 4500'lerdeyiz. Arkadaşlar bu arada videomda ben 4234'lerdeydim yani. Ben şimdi 4602'yim sanırım. Ben öyle biliyorum. Bak zorlar geliyor hemen bak. Hemen zorlar geliyor hemen. Hay bunu salak sütü atmadı. Şekilli atmaya çalıştığı için. Adam geliyor. Oğlum bak cücü. Kötü oynuyoruz. Kötü ya. Ve teyze da öldü. Allah kahretsin ya. Tövbe tövbe. Oğlum bir yani çok kötü oynuyorum ben ya. Ben kendime diyordum ki bir de bugün. Bunu nasıl harcıyorsun ben? Dediğim şeyden pişmanım. Bak şu Juju çok gıcık. Tamam. Öldük. Oğlum şu Juju'nun ultisi ne ya? Bir de Juju görünmez olmuş. Vallahi bak öyle bir zıbanırım ki şimdi. Vallahi bak. Full zıbanacağım ya. Attı bir de attı attı. Bu ne oğlum ya? Tövbe tövbe. Var ya. Ben vallahi Dynamike kasım. Neyse kasacağız. İyi oldu, çok iyi oldu. Şöyle bir yanımıza bir de Mortis gelse iyi olur aslında. Mortis gelsin önce. Oh, oh yandık. Shade var, Shade, Juju var. Dyna var. Dyna da bendim. Benim adım Dyna dedi. Hadi bakayım Dyna dedi. Gel. Bunu da oğlum ya.
Şöyle. Buraya. Şöyle. 2 saattir vuruyor ya adam. Abi şimdi istersem yani 5 kilo alırım da. Şu salaklara bir şey yapacağım. Şöyle hop hop hop. Vur şöyle bir tane daha. Nasıl ya? Hile var ya. Hile var ya. Var ya oğlum. Daha ne kasacağız videoya? YT zamanında Dyna aldı. Yuh ya. Kaç kademe yapmış? Oğlum Dynamite. Mesaj nasıl yazılıyor lan? Hay Dynamite kasıyorum yazacağım da. Nasıl yazacağım ya? Sütüyle değiştirsem ne olacak? Tamam, tam da yeni çıkardığı kostüm olmuş. Dynamite kasmak çok zor. Arkadaşlar evet. 0-0. Şimdi Arkadaşlar evet. Bu sefer 8 kupa aldık. Dynamike'ı 20 yapmayı düşünüyordum ama sizler birlikte bugün arkadaşlar Dynamike serimizde Dynamike'ı ilk öncelikle 17 yapacağım. Yani 17 biraz zorlanacağız ama. Şu mesaj bilgisini. Tamam. Hadi o zaman tıklıyorum hazırıma. Hazırım. Tamam. Güzel. İnşallah kazanırız. Tamam. Sıkıntı yok bak. Kendime güvenirsem kazanırım. Kendime güvenirsem kazanırım. Kendime güvenirsem kazanırım. Kendime güvenirsem kazanırım. Bak. Kendime güvenirsem kazanırım. Şu topunu oraya atacaktım. Atamadım. Tamam. Canımız az. Clancy var. Gus. Gus beyinli Gus. Beyin kostümlü Gus. Allah. Şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Bravo ya. Karşı takım iyi oynuyor. Tebrik ediyorum. Golü yiyebiliriz her an. Atalım ben o zaman bombayı. Ben şöyle bir şey yapmayı planlıyordum bir de. Hı. Oldu mu ya? Yok ya. Ha, ultiyi kullansaydım zaten adam ölmüştü. Bir ulti atacağım var ya. Görüşürüz. Ben valla adam benim yerimi nereden biliyor ya? Şimdi gol atacaklar ya. Uzatmalarda bari biz 1-0 yenelim. Uzatmalar gelecek birazdan. 50 saniye kaldı. Hadi bakalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İnşallah kazanırız, hadi bak. Bunu çok fazla istedim. İstiyorum hadi. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hemen.
Hayır, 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 hayır. İnşallah kazanacağız. İnşallah. Hadi inşallah atarız. İnşallah. Ne zaman? Hayır, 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 hayır. Of yo. Arkadaşlar. Neyse. Bugünlük şunu yapacağım, bekleyin. Maçı kazandık. Şimdi bir maç daha da. Arkadaşlar bu maçı da kazandık ve 300 kupa olduk. Son sadece kazanmam sadece yani arkadaşlar Dynamike serimiz için yani 20 kupa kaldı. Ben de 25 kupa yapacağım bu serilerde. Arkadaşlar işte kasabildiğimiz kadar her gün. Bugün bakalım ne kadar kasacağız. Arkadaşlar tamam hadi. Bir daha. Hı. Neyse arkadaşlar ben geçiyorum. Siz bekleyin. Arkadaşlar evet bu maçı da kazandık. Arkadaşlar 8 kupa aldım ama neden 304 diye sormayın. Arada 2 maç kaybettim. Diğerinde de 2 maç kaybetmiştim yani. O yüzden böyle. <laughs> Mesela 304 kupa yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi sizler birlikte 17 yapmak biraz zorlandım. Şimdi 304 kupa daha arkadaşlar, 16 kupa daha da kasacağız biliyorum. Şimdi karşıya efsanevi geldi aşamalı. Ne yapacağız? Adam produr kesin yani bak. Kesin. %90 pro, %90. YouTuber gibi ya. YouTuber bu, YouTuber. Ha. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim ya? 2 saattir anca. Emilia kimse çok iyi oynuyor.
Abi vallahi aran razı olsun ama. Öleceğim gibime geldi. Şöyle şöyle piyo piyo yapıyor ya. Bir saatte piyo yapıyor. Oğlum çok hasar veriyor ya piyo diyen. Adını unuttum ama. Tutacağım, tutacağım İnşallah. Oğlum ya bunu kazanmadık. Neyse. Ben arkadaşlar durdurayım. Evet. Arkadaşlar evet bu maçı da kazandık. Son arkadaşlar kaç kupa kalmış? Dur 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 7 kupa aldığımızda arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi 17 kademe ya hedefimizi yapıyoruz. Şöyle bir maç daha da girelim arkadaşlar. GTHZ yani HZ malımızı bekletmeyelim. Şimdi bu maçı son maçım olduğu için yani. O yüzden sizlerle birlikte full video. Yani şimdi arkadaşlar bir önceki videom çok izlendi. Demiştim ilk dakikalarda. Şöyle atayım ben hazırdan. Hazır burger aldık arkadaşlar. Şöyle atıyorum bombayı. Al Hacı Belli lokumu. Şanssız ya bu maçta. Bu maçı kaybedersem çok kötü olacak abi. Şu an çünkü şu ana kadar güzel ilerliyordu. Bu seri bozulmaz inşallah. Bozulacak gibime geldi ama. Öyle bir gol giriş şekli yoktu ama. Tamam bak gol atacağız. İnanıyorum. İnanıyorum. İnşallah atacağız. Çok kötü oldu abi ya. Adamla pro çıktı aralarından. Onu da attılar ve kaybettik. Şimdi o yüzden arkadaşlar durduracağım çünkü büyük ihtimalle iki maç kazanacağız, evet. Durdur. Arkadaşlar evet bu bizim son maçımız olacak. Son bir kupa 17 kademeye Dynamike'ın. Hadi maçımıza o zaman başlıyoruz. Arkadaşlar bu maçta sizlerle birlikte tek hesaplaşma oynayacağız. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmayı kazanacağız mı yoksa kazanmayacağız mı? Bakıyoruz. Tek hesaplaşmaya gidiyoruz. Hadi bismillah. İnşallah kazanabilirim. Başaracağıma inanıyorum şu an. Evet başlıyoruz. Şimdi rakipleri ilk önce tebrik ediyorum. Kazanabilirler, yenilebilirler. Yenebilirler yani. Ya da onlar da yenilebilir. Herkes yenilebilir. Yenilmek normal bir şey arkadaşlar. Onu ama bilelim.
Arkadaşlar mesela ben şu an yenildim. Burada bir şey yok yani. Herkes yenilebilir arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte arkadaşlar 17 kademe sonunda olduk. 7. sırada olsak bile. Bugünkü Dynamike serimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anki hedefim arkadaşlar sizlerle birlikte 100 abone olduk biliyorsunuz ki. 100 abone olduk. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. 2025 yılınıza kutlu olsun. Girdik arkadaşlar. Evet. Abone olmayı da unutmayın. Hedefim 200 abone. İnşallah güzel bir şekilde 200 aboneye de ulaşırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bekleyin. Bir şey yapacağım. Aa, ben Mortis'la belki oynardım diyordum ama. Neyse arkadaşlar. Yarın serinin ikinci bölümü gelebilir. Yarın YouTube'a benim kanalıma bakarsınız, tamam mı? Görüşmek üzere. Bay bay.